Koruma kanunu. Duydunuz mu hiç koruma kanunu? Dünyanın bilmem, ben sordum da kimseden cevap alamadım. Dünyanın hiçbir milletinde, devletinde bir şahsi koruma kanunu yoktur. Madalyonun ters tarafı da, öbür tarafı da, bu tarafı da millete gösterilebilir. Herkese seyrettirilebilir. Alparslan, Selahaddin Eyyubi, Sultan Fatih gibi zatlar hakkında koruma kanunu var mı? Yok. Niye yok? Onlar az iş mi gördüler? Her biri devirler kapadı, devirler açtı. Böylece Müslüman milletlere hizmet ettiler. Var mı koruma kanunu? Yok. Niye? Tenkide açık adamlar. Tenkide açık. Birçok meziyetlerinin, hizmetlerinin yanında bazı hataları da olabilir, söylenebilir. Bu normal bir şeydir ama siz Mustafa Kemal'i tenkit edemezsiniz. Hatalarından bahsedemezsiniz. Neden? Koruma kanunu var da ondan. Neden koruma kanunu var hiç düşündünüz mü? Tutulacak tarafı yok da adamın ondan. Madalyonun öbür tarafı kapkara. Her tarafı berbat. Millete ve yeni nesle hep madalyonun bir tarafını göstermişler. Oturmuş onu methetmişler, kalkmış onu methetmişler, yemiş onu methetmişler, yatmış onu methetmişler. Her şeyde o. Bir adam düşünün. Masundur, ittihatçıdır, casustur, hem İngiliz casusu, haindir. Vesikalar söylüyor, ben söylemiyorum. Gelsinler karşıma. Vesikalar söylüyor. Dünya basını yazıyor. Namusa, namus düşmanıdır, sarhoştur. İsmet Paşa söylüyor. İsmet Paşa söylüyor. Kendilerinin yazdığı tarih, tarih kitabında var, elimde. Bir gün Çankaya'da içki masasında memleketin mühim meselelerini görüşüyorlar. Anlaşamıyorlar aralarında. İsmet Paşa ayağa kalkıyor, elini masaya vuruyor. Diyor ki bu, bu memleket ve bu millet daha ne zamana kadar böyle sarhoş masaların, içki masalarından idare edilecektir? Mustafa Kemal'in cevabı şu oluyor. Aklını başına topla diyor. Seni de buraya bu makama getiren bir sarhoştur ha. Soysuzdur. Milliyeti ve cinsi meçhuldür. İki yüzlüdür. Katildir. Komitecidir. Dinsizdir ve din düşmanıdır ve deccaldır ve nihayet budur. Hepsinin delili var.
İşte bakın, adamınız atanız bu. De Mustafa Kemal bu idi. Vatanı kurtarmış büyük bir kahraman, öyle mi? Öyle mi? Adamın biri denize düşmüş bir kadını kayığını sürerek kurtarmış. Kayık almış, kenara çıkaracağı, çıkaracağı yerde denize açılmış, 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 gözden kaybolunca kadının namusuna tecavüz etmiş. Irzına geçmiş. Şimdi siz bu adama kurtarıcı diyebilir misiniz? İşte bu.